Sevgili öğrenciler, bu dersimizde kesirleri ondalık gösterime çevireceğiz. Bunun iki yolu var. Birinci yolu kesri sadeleştirme veya genişletme yaparak paydasını 10, 100, 1000 yapma. İkinci yolu ise payı paydaya bölerek ondalık gösterime çevirme. İkinci yolu bir önceki sayfada yapmıştık. Bu sayfada birinci yolu kullanacağım. Başlayalım. 5 bölü 8. Paydayı 10, 100, 1000 yapmaya çalışıyorum. 8'i 10 yapamam. 8'i 100 de yapamam. 8'i 1000 yapmak için 125 ile çarpıyorum. Paydayı 125 ile çarptıysam payı da 125 ile çarpmam gerekiyor. 125 kere 8 1000. 125 ile 5'i çarpınca 625. 1000'de 625. O da 0 tam 1000'de 625 şeklinde gösterilir. 15 bölü 20'ye bakalım. 20'yi 100 yapabiliriz. Bunun için 5 ile çarpmak gerekiyor. 20'yi 5 ile çarptıysanız 15'i de 5 ile çarpmamız gerekiyor. 20 kere 5 100. 15 kere 5 75. %75 0 tam %75. 12 bölü 16'ya bakalım. Paydayı 16'yı 10, 100, 1000 yapamayız. O yüzden önce sadeleştirmemiz gerekiyor. Kesrimizi sadeleştirmemiz gerekiyor. 12 ve 16'yı 4 ile sadeleştiriyorum. 4'te 3. Şimdi paydayı 100 yapmak için 4'ü kaçla çarparsam 100 olur? 25 ile. Paydayı 25 ile çarpıyorsam payı da 25 ile çarpıyorum. %75. Cevabımız 0 tam %75. 15 bölü 75'e bakalım. Bunun da paydasını 10, 100, 1000 yapamayız. O yüzden önce sadeleştirmemiz gerekiyor. 15'te sadeleştirelim. Hem payı hem de paydayı. 15'e bölüyorum. 1 bölü 5. Şimdi paydayı 10 yapabilirim. 5'i 10 yapmak için 2 ile çarpıyorum. O zaman 1'i de 2 ile çarpıyorum. 10'da 2. 0 tam 10'da 2. Diğer sorulara geçelim.
18 bölü 60. Sadeleştirme yapmamız gerekiyor. Kaçta sadeleştirelim? 6 ile sadeleştirirsek payda 10 olacak. Payda 3 olacak. 10'da 3. Cevabımız 0 tam 10'da 3. 12 bölü 75'i de önce sadeleştirmemiz gerekiyor. 3 ile sadeleştiriyorum. 12'yi 3'e böldüm. 4. 75'i 3'e böldüm. 25. Şimdi 25'i 100 yapmak için 4 ile çarpmam gerekiyor. Kesri 4 ile genişletiyorum. %16 0 tam %16. Devam edelim. 1 bölü 8. Hatırlarsanız 8'i 1000 yapabiliriz. Bu yüzden 125 ile çarpmanız gerekiyor. Payı da 125 ile çarpmanız gerekiyor. 1000'de 125. 1000'de 125. Cevabımız 0 tam 1000'de 125. 90 bölü 125. Az önce gördük. 125'i 8 ile çarpınca 1000 oluyordu. O zaman kesrimizi 8 ile genişletelim. 1000'de 720, 0 tam 1000'de 720. Ondalık gösterimlerde en sağdaki sıfırın değeri yoktur. Bunu silebiliriz. Bunu bu şekilde, yani şu şekilde 0 tam %72 şeklinde yazabiliriz. 13 bölü 20'ye bakalım. Bunun da paydasını 100 yapabilirim. O yüzden kesri 5 ile genişletiyorum. Çünkü 20'yi kaçla çarparsam 100 olur? 5 ile. O zaman payı da 5 ile çarpıyorum. %65 0 tam %65. 30 bölü 80. Bunu sadeleştirmemiz gerekiyor. 8 ile sadeleştiriyorum. 10'da özür dilerim. 10 ile sadeleştirmemiz gerekiyordu. Yanlış söyledim. Çünkü ikisinde de 0 var. İkisi de 10'a bölünüyor. 8'de 3. Bunu da 8'i 1000 yapabiliriz. O yüzden 125 ile genişletiyorum.
Binde 375. 0 tam binde 375. Alıştırmalar bitti. Şimdi teste geçiyorum. Yukarıda verilenlerden hangileri doğrudur? Birincisi 15 bölü 25. 25'i 100 yapmak için 4 ile genişletiyorum. %60, 0 tam %60. Bu az önce söylemiştim. Ondalık gösterimlerde en sağdaki sıfırın değeri yoktur. Bunu 0 tam 10'da 6 şeklinde yazabiliriz. Birincisi doğru. 6 bölü 15. 15'i 10, 100 bin yapamam. O yüzden 6 bölü 15'i sadeleştirmemiz gerekiyor. 3 ile sadeleştirelim. 2 bölü 5. Paydayı 10 yapmak için 2 ile genişletiyorum. 10'da 4. 0 tam 10'da 4. Bu da doğru. 4 bölü 16. 16'yı da 10, 100 bin yapamayacağınız için önce sadeleştirmemiz gerekiyor. 4 bölü 16. 4 ile sadeleşir. 1 bölü 4. 4'ü de 100 yapmak için 25 ile çarpıyorum. %25. 0 tam %25. 3'ü de doğru. Cevabımız Denizli. İkinci soruya geçiyorum. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri birbirine eşittir? Önce 9 bölü 15'i ele alalım. Tabii bunu sadeleştirmemiz gerekiyor. 3 ile sadeleştiriyorum. 3 bölü 5. 5'i 10 yapmak için 2 ile çarpıyorum. Payı da 2 ile çarpıyorum.
Onda 6, 0 tam onda 6. Demek ki 9 bölü 15 0 tam onda 6'ya eşitmiş. Cevabımız C şıkkı. Son sorumuz. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdakilerden herhangi birine eşit olamaz? Benim gözüme hemen D şıkkı dikkatimi çekti. Bunu 0 tam onda 5'i kesir olarak yazarsak onda 5. Bunu da sadeleştirirsek 1 bölü 2. 1 bölü 2 yarım demek. Buradaki kesirlere baktığım zaman yarım olan hiçbir kesir yok. Yani payı paydasının yarısı olan hiçbir kesir yok. Demek ki bu kesirlerin hiçbiri 0 tam onda 5'e eşit olamaz. Bu sayfamız da bitti. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.